Herkese merhaba. Devam niteliğindeki videolarımıza devam ediyoruz. Sorumuz neydi? İntegral sıfırdan pi bölü ikiye e üzeri eksi tanjant teta d teta idi. Evet, bu integral, belirli integralin çözümünü merak ediyorduk. Bu birinci e, videomuzda, e, birinci videomuzda bu integralden ikinci mertebeden bir diferansiyel denklem elde etmiştik. Ve o diferansiyel denklemi e, öncelikle m kare artı bir tipinde bir ikinci mertebeden bir diferansiyel denklemdi. Ve e, komplementeri veya homojen çözüm dediğimiz çözümü birinci videoda bulmuştuk. İkinci videoda e, Y P yani particular özel çözümünü bulduk. Dolayısıyla şimdi bu videoda da artık bulmuş olduğumuz e, yani diferansiyel denklemimizin kökü olan y'yi e, bulmuştuk. Dolayısıyla biz neyi merak ediyorduk aslında? E, her şey e, Feynman tekniğiyle başlamıştı biliyorsunuz birinci videoda. Yani alfa yerine birin geldi. Yani Y biri arıyorduk. Dolayısıyla Y alfayı nasıl bulmuştuk bir önceki videoda? Y alfa eşittir C bir e üzeri i alfa artı C iki e üzeri eksi i alfa artı bir bölü iki i parantezinde e üzeri i alfa çarpı e i eksi i alfa eksi e üzeri eksi i alfa çarpı e i i alfaydı. Biz burada alfa yerine bir gelmiş e, halini arıyorduk. Sorumuzun cevabı da Y bir'di. Yani aslında Y biri arıyorduk. Şimdi bu noktada bazı bilgilerden faydalanalım. Öncelikle öğeler özdeşliği. Neydi? E üzeri artı eksi x neydi? Kosinüs x artı eksi i sinüs x'ti. Ee, eksponansiyel integrallerden gelen o yapıya uygun bu özel fonksiyon e i fonksiyonu ise e i artı eksi x'te gx artı eksi i çarpı cx şeklinde tanımlanıyor. Bakın iki tane yeni fonksiyon geldi. G ve C fonksiyonları. Ee, şimdi bunların da tanımını verelim. Gx eşittir eksi integral x'ten sonsuza kosinüs t bölü t dt. Bu gx fonksiyonu tanımı. Cx fonksiyonu tanımı ise integral sıfırdan x'e sinüs t bölü t dt. Bu e, şeylere arkadaşlar, bu integrallere de trigonometrik integraller deniyor. Şimdi y alfa neydi? Y C alfa artı Y P alfaydı. Bu da integral sıfırdan pi bölü ikiye e üzeri eksi alfa tanjant teta d teta idi. Şimdi burada şu birkaç noktaya dikkat edelim. Şimdi bir alfayı sonsuzda inceleyelim. Şimdi alfayı sonsuza gönderdiğimiz zaman bakın şurası ne olacaktır? Payda indiği zaman payda da sonsuza gitme durumu var alfadan dolayı. Yani bir sayının sonsuza bölümü sıfır olduğu için şu fonksiyon ne olacaktır? Alfanın sonsuza gitmesi durumunda sıfıra gidecektir. Yani sıfır olacaktır. Yani şu limit işlemi, limit alfa sonsuza giderken y alfa şu integralin özelliğinden geliyor. Yani integralin içindeki şu fonksiyonun özelliğinden geliyor. Sıfıra eşit.
Tamam. Şimdi Y P'ye gelelim. Şimdi Y P arkadaşlar neydi? Y P bizim diferansiyel denklemimizde, diferansiyel denklemimizde neydi? Y iki üssü artı Y eşittir bir bölü alfaydı. Bu diferansiyel denkleminde m kare artı bir eşittir sıfır. Yani homojen çözümde, homojen çözümde ne oluyordu? Diferansiyel e, denklemi sıfıra eşitleyen çözümü buluyorduk homojen çözümde. Dolayısıyla particular çözümde ise, yani özel çözümde ise, Y P'de ise bir bölü alfaya e, eşitleyen çözümü buluyorduk. Yani bir bölü alfaya eşit olan çözümü arıyorduk e, Y P'yi çözerken. Dolayısıyla şimdi Y P bu durumda bir bölü alfaya eşit. Yani Y P kısım şurası. Bakın şurası Y P'li kısımdan geliyor. Şurası Y C'li kısımdan geliyor. Y P'li kısımdan gelen şu kısım bir bölü alfaya eşit. Peki bir bölü alfaya eşitse e, alfayı da sonsuza gönderdiğimiz zaman bir bölü alfa sıfıra gideceği için aslında limit alfa sonsuza giderken Y P alfa da sıfıra eşit. Dolayısıyla alfayı son, sonsuza gönderdiğimiz zaman bakın şu kısım Y P alfa sıfır. Y alfa da sıfır. Bu bize neyi söylüyor? Y C alfa, yani limit alfa sonsuza giderken demek ki Y C alfa da sıfır olması gerekiyor. Yani şuranın da sıfır olması gerekiyor. Peki buranın nasıl sıfır olabilir? Buranın sıfır olması, bakın şu e üzeri i alfa ve e üzeri eksi i alfa'da salınım bir, salınımlı bir yapısı var. Sonsuza yani gönderdiğin zaman salınım yapar. Dolayısıyla hiçbir zaman sönümlenmez, sıfır olmaz. Dolayısıyla bu ifadeyi sıfır yapabilmek için tek bir çaremiz var. C bir ve C ikiyi sıfır seçmek. Demek ki C bir ve C iki neymiş? Sıfırmış. Yani Y alfanın çözümünde şu Y C'li kısım aslında otomatikmen gidiyor. Geriye ne kaldı? Y alfa eşittir bir bölü iki, yani Y P'li kısım kaldı. E üzeri i alfa çarpı E i eksi i alfa eksi E üzeri eksi i alfa çarpı E i i alfa. Şimdi biraz önce görmüş olduğumuz tanımları yerine yazalım. Yani şu çarpımı, şu çarpımı, şu çarpımı önce bir hesaplayalım. E üzeri i alfa yerine kosinüs alfa artı i sinüs alfa yazdık. E i eksi i alfa yerine de c alfa eksi i çarpı c alfa yazdık. Şimdi şu çarpımı yazalım şuraya. E üzeri eksi i alfa çarpı E i i alfa. Burada da E üzeri eksi i alfa yerine kosinüs alfa eksi i sinüs alfa. E i i alfa yerine de c alfa artı i c alfa yazdık. Taraf tarafa çıkartırsak sol taraf şuna eşit. Sağ tarafta şu çarpımları dağıtırsak, yani bu dağıtarak çarparsak ve toplarsak, sadeleştirmeleri yaparsak sağ taraf eksi iki çarpı kosinüs alfa c alfa artı iki sin alfa c alfa çıkıyor. Dolayısıyla şimdi burada y alfa, bu durumda y alfa bir bölü iki ile de çarptığımız için bakın iki i'ler sadeleşti. Y alfayı sin alfa, yani sinüs alfa çarpı c alfa eksi kosinüs alfa çarpı c alfa olarak buluyoruz. Alfaya bağlı olarak çözümümüzü bulduk. Y'yi bulduk. Ama biz neyi arıyorduk? Y bir arıyorduk. Dolayısıyla Y bir eşittir.
Zaten baştan ne demiştik? Şurada alfa vardı bakın. Yani alfa yerine bir geldiği zaman bu integral arıyorduk zaten. İntegral sıfırdan pi bölü ikiye e üzeri eksi tanjant teta d teta. Baştan beri zaten şu integralin sonucunu arıyorduk. Bu belirli integralin sonucunu arıyorduk. O da y bire eşitti. Dolayısıyla alfa yerine de bir yazdığımız zaman sonuç sin bir çarpı g bir eksi cos bir çarpı c bir çıkıyor. Evet, sorumuzun cevabı arkadaşlar bu şekilde bulunmuş oldu. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bir başka özel çözüm olarak y pi bölü ikiye bakalım. Y pi bölü iki yani şurada eksi pi bölü iki tanjant teta olacak e'nin üstünde. Bu durumda sinüs pi bölü iki bire eşit. Bakın g pi bölü iki geldi. Kosinüs pi bölü iki sıfır olduğu için ikinci şu kısım gitti. Ve dolayısıyla sonuç ne oldu? G pi bölü iki oldu. Yani y pi bölü iki neymiş bu durumda? Yani integral sıfırdan pi bölü ikiye e üzeri eksi pi bölü iki tanjant teta d teta neymiş? G pi bölü ikiye eşitmiş. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Oldukça yoğun işlemler yaptık. Yeni yeni özel fonksiyonlar tanımladık, e, tanıdık. E, dolayısıyla bu vesileyle bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.